İYİ Parti Bolu Teşkilatı ilimizde görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcileri ile kahvaltıda bir araya geldi.
Yol veren, hatta gündem yaratan insanlarsınız.
Tanışma programında İYİ Parti'nin Bolu'daki çalışmaları ve genel seçimler başta olmak üzere birçok konu konuşuldu.
Ya şimdiye kadar olan altılı masada Millet İttifakı'ndaki çalışmalar,
Birliktelikte İYİ Parti Bolu İl Başkanı Burhan Aktaş, Merkez İlçe Başkanı Murat Güler ile yöneticiler yer aldı. Başkan Aktaş, toplantıda partinin üye çalışmaları ile ilgili soruyu cevapladı.
e, sokağın nabzını tabii ki e, çok sıkı bir şekilde takip etmek zorundayız. Halkın teveccühü bizi daha da tabiri caizse kamçılıyor bu konuda. Çalışmalarımızı daha da hızlandırıyoruz. E, onun dışında üye kayıtlarımız dediğiniz gibi artan bir hızla devam ediyor. O, e, bazı tereddütler var, onları da gidermeye çalışıyoruz. Benim kendi fikrim seçim sonrası üye kayıtlarımızda patlama olacağı yönünde.
Aktaş, on dört Mayıs'ta yapılacak olan genel seçimlere ilişkin düşüncelerini de dile getirdi.
Tabii ki tanıtım toplantısı yapacağız. Şu anda benim bildiğim yedi tane adayımız var. Henüz açıklamalarını yapmadılar. Onlar da bazı çekinceleri var. Çekince derken ilk başta yapmak istemiyorlar herhalde. Civar illeri bekliyor arkadaşlarımız. Açıklamalar başladığı zaman da Bolu'da da bizim adaylarımız belli olacak. Bir de şu, şu gerçek var ki e, altılı masa dediğimiz Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler, genel başkanları farklı düşüncelerde, yani tek liste gibi olabilir, farklı listeler olabilir. Henüz bir netleşmedi galiba, onu bekliyor arkadaşlarımız. Onlar netleştiğinde adaylarımız belli olacak.